Şimdi arkadaşlar Semerkant'e doğru gidiyoruz. Ucuz trenle seyahat edeceğiz. Özbekistan'da ucuz trenle seyahat etmek nasılmış bir onu görelim dedik.
Shaftoli, shaftoli.
Şeftali, bizde şeftali.
Shaftoli.
Sen teyze Rusça konuşuyorsun değil mi?
Ha, да, да.
Özbekçe.
Aha.
Başka var mı?
И nemischa ozroq, ozroq nemischa.
Vallahi teyze benden fazla gezmiş dünyayı ya. Maşallah ya.
San ham qirq yoshman, qirq yoshmisan ham.
Thousand years ago, from Scandinavia.
They were a robber.
Robert, yes.
You mean they went until Turkey?
Yes, yes.
Pietro İtalyan amcamızla seyahat ediyoruz. Nezaket teyzemle de, Özbek teyzemle de seyahat ediyoruz. Zamanın nasıl geçtiğini biz anlayamadık. Vardık olduk bile. Herkese günaydın, Buhara'dan günaydın. Şimdi arkadaşlar Semerkant'e doğru gidiyoruz. Sabah beş buçuk ve trenle seyahat edeceğiz. Ve ucuz trenle seyahat edeceğiz. Özbekistan'da ucuz trenle seyahat etmek nasılmış bir onu görelim dedik. Eğer yanılmıyorsam yataklı bir tren. Bakalım trenin içi nasılmış. Şu an gidiyoruz trene doğru. Security control is normally by here.
But maybe.
Ah, not security.
Check.
You are going to Samarkand?
I'm going all the way to Tashkent.
Ah, Tashkent, okay. With uh, the train uh, for uh, five thirty?
Exactly.
Okay, we have uh, the same train.
Yeah. <laughs>
When do you buy? Uh, did you buy uh, your ticket?
Like two days ago.
Two days ago, yes, you are right.
Language C or is like almost the same.
It's almost the same. Turkish, Özbek, Kırgız, şuradan bakalım. Kazak, Azeri is almost same. Ha, şuradan. Buhara tren garının içi de bu şekilde. Gayet temiz gözüküyor. İyi. Şurada zaten yazar, orada sekiz yazdı. Normalde bizim vagon üç numaralı vagon. Şimdi onu arıyoruz, onu bakıyoruz. Olmazsa en kötü bir çalışanı sorarız. Yine treni kaçırmayalım ya. Bizim vagon ta öbür taraftaymış ya. Tren de bayağı uzun.
Selamünaleyküm abi. Bu üçüncü vagon galiba, değil mi?
Uç, o, keyingisi.
Tamam.
Bu beş, bu to'rt, undan keyingisi uch.
Tamam, eyvallah, sağ ol. Şöyle üç numara olacak. otuz bir, otuz iki. Hı, eyvallah. Yataklı falan değilmiş ya. Ben yataklı sanmıştım. Bu yataklı galiba. Geçelim. Pardon. Ha, burası. Bizim koltuklar burada Bepşibo. Girebilirsin.
Aló.
Selamünaleyküm. <laughs>
La sevillana.
Sí.
La sevillana.
Груша, nok. Sizlar nima deyiladi? Nok.
Y, y de España, de España, ¿qué ciudad le ha gustado más a usted?
Nok. Ha, nok.
Ha, no. Devam et teyze.
Me gusta, me gusta eh, Toledo.
¿Toledo?
Eh, me gusta eh, porque es la ciudad de eh, el Greco.
Evet. Şu an Özbekistan'da ucuz trenin içinde seyahat ediyoruz.
Eh, porque es eh, un eh, eh,
Ucuz trenler böyleymiş Özbekistan'da ama açıkçası güzel bence çünkü farklı insanlarla tanışıp sohbet ediyorsunuz.
es un eh, como un moderno, eh, uno stile más moderno
Bizimle birlikte İspanyollar var,
Para su época, su época,
para su
İtalyanlar var,
¿no?
época.
Sí.
Özbek bir teyze var.
Eh, allora, el
Güzel yani, ortam çok iyi.
Yo estudié un poco historia del arte.
greco, eh, el greco eh,
Shaftoli. Yemaysan. Ye.
<laughs> Şeftali, bizde şeftali.
Shaftoli, shaftoli. Shaftoli.
Evet.
eh, esta, estaba, estaba
Persik, ruschasi persik, ruscha.
Ha, Rusça.
eh, Cre- in Grecia,
Rusça bilmiyorum ben ya teyze.
Voy.
Grecia, eh, eh,
Yok, Rusça yok bende.
Nevaralarim inglizcha,
che eh, eh, era, sta,
Sen ne?
ha, nevaralar, nevaralar.
estaba una ciudad
Jujuqlar,
Ha tamam,
de
jujuqlar.
küçük.
Venezia.
Ruscha, inglizcha, o'zbekcha bilishadi.
Venezia, mucho, mucho eh, commercio,
Maşallah.
Вот, вот, вот как
Vallahi.
mucho commercio,
этот говорит.
Comercio.
Dünyayı gezer o zaman o.
eh?
Ha.
Comercio.
Commercio, ok.
O'g'lim, o'g'lim.
Sí.
Mani o'g'lim Amerikaga borib kelgan.
Eh,
Uch yil.
Vay, üç kez ha.
tu, tu me corri,
Maşallah.
Ha.
corregge, I, eh, I like if you correct me.
O zaman senin balalar okumuş değil mi?
Ha.
Vene, eh, Creta, eh, Heraklion,
Teyze, senin Taşkent'te ailen mi var?
Toshkentda o'g'lim bor, jujuq.
eh, eh, e allora
Ha, sen balanın yanına gidiyorsun.
Tug'ilgan kuni. Happy
Yaxşı.
uh,
birthday to you borku.
Ha, anladım. Tamam, doğum günü varmış.
went to Venice, uh,
Ha.
Tamam.
O'n yoshga to'ladi.
Ha, torun, torun değil mi?
eh, después
Ibrohimjon.
İ- Tamam, okey.
eh, en Roma, eh, vol- volver
Güzel, yaxşı teyze.
Mani ismim Nazokat.
eh, su stile.
Nezaket.
Ha.
Ha, nezaket.
Eh, e después
Türkçe
Nazokat.
eh,
nezaket oluyor.
Ha, Nazokat.
eh, eh, sì, sì.
Sen teyze Rusça konuşuyorsun değil mi?
Ha, да, да.
Özbekçe.
Aha.
Başka var mı?
И nemischa ozroq, ozroq nemischa.
Eh,
Nemisçe ne oluyor?
Sprechen Sie Deutsch borku?
Vay
Deutsche,
prossimamente in,
be.
Deutsche, ozgina.
in eh, País Vasco.
Nereden öğrendin sen Almancayı teyze? <laughs> Ruslar Nemetsko diyor Almanya'ya.
Eh, eh, Bilbao,
Değil mi? Nemetsko değil mi?
Немецкий.
Santander.
Evet.
Tiene una, un, una, un
Sen gittin mi Nemetsko'ya? Vay be.
Borganman.
equipo de fútbol de, de San Sebastián eh, muy,
Rossiyaga, Sankt-Peterburg, Moskva.
Oralara gittin ha?
muy fuerte.
El Rayo, ¿no?
İyi gezmişsin sen teyze maşallah.
Eh, eh.
Vallahi teyze benden fazla gezmiş dünyaya ya maşallah ya.
Sizlarga bo'lgan vaqtlarimga. Ana Germaniyada o'xshaydi.
Ha, Almanlara benziyorsun diyor.
Olmon, Olmon.
Ama Alman değil, Türk, Türk.
Ha, yo'q, yo'q, o'xshaydi, o'xshaydi.
Safkan Türk. <laughs>
Alman, yes, also, also
She said that, yes. She lo look likes uh, German people.
uh, yes.
She's uh, Turkish.
Manga qarab bitta balacha oldi.
<laughs>
San ham qirq yoshmi?
One thousand years ago, from Scandinavia, they came to England, to North France, to Sicily.
Qirq yoshmisan ham?
Now is named Normandia.
Mm-hmm.
Normandia, yes.
Normandia, I know, yes.
The first no Norman, they traveled uh, not for uh, a commerce, but for
Uh, for uh, looting.
looking, uh, yeah, looting, you
Looting, looting. They were a robber.
robber, yes.
Mm.
They come from uh, Baltic Sea, from stream to Hungary.
You mean they went until Turkey?
Yes, yes. It is.
Okay, okay.
It, no, no, no.
It's possible, yes.
It's real.
Mm-hmm.
It's real.
Yes, and uh, that's why you have uh, a people like my wife.
Also, also in Sicily.
<laughs>
Also in Sicily.
Also in Sicily, yes.
Yeah.
Okay. Durum böyle işte arkadaşlar. Özbekistan'da ucuz trenle seyahat etmesi bence güzel yine de. Çünkü farklı farklı insanlarla karşılaşabiliyorsunuz. Mesela Pietro İtalyan amcamızla seyahat ediyoruz.
Ciao.
Nezaket teyzemle de, Özbek teyzemle de seyahat ediyoruz.
Ha, salom.
Kendisi sağ olsun gerçekten bizi önceden beri elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyor. İkramlarda bulunuyor. Özbekistan'da şöyle Özbek, İtalyan, Türk üçlüsü güzel bir seyahat etmiş bulunuyoruz yani.
Nevara bittami, nevara. <laughs>
<laughs> Teyze çocuk yapın diyor, çoğalın diyor.
You, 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 you have to say
Avrupa'da çünkü çok çocuk yapmıyorsunuz diyor.
Да, да, да.
Biz çocuk severiz diyor. Değil mi? Özbekler çok çocuk seviyorlar değil mi?
Ha.
Bala.
in Sicily uh, we have a problema of uh, no water, no no rain.
Hmm.
Uh, clima is bad.
Evet.
Uh,
Hayot, hayot. Boqi mana san yashaysan, man hayot bir marta beriladi. Bir marta beriladi, yuribdi mayli sayohat qilib, bala kerak.
They said that you have to do children and God uh, will give you all of you want.
uh, yes, I know, I know.
<laughs> This is belief.
I, I, I had, I had two, two, two girls, and uh, now the the young generation don't like uh, have a baby.
Aya bor ekan, ha?
Hmm. Burada çocuk yapmama veya
Mafiozi, Al Pacino.
Ah.
yapmama tartışması var şu an. Özbek teyze diyor çocuk yapın. İtalyan amca diyor yok çocuk yapmayalım diyor.
Silvestr Stallone.
Ham italyan, ha?
İtalyan amca diyor
Italyan,
So
hava
italyan, ha.
see.
şartları gitgide kötüyü gidiyor. Yağmur yağmıyor artık. Gelecek kötü. Çocuk yapmamak gerekiyor. Teyze diyor onun rızkını Allah verir diyor. <laughs>
Chet elliklar. Bitta italyan, to'rtta turk.
And Spanish.
Ha, Spanish. Voy jonim. Madrid. <laughs> Spanish ekan bular.
Teyze çok komik ya. Çocuk meselesini kafayı taktı. Şu karşımızda oturanlara şey yapmaya başladı. Şimdi sizin neden çocuğunuz yok diye.
Oğlum.
Bu kız.
Ha, qiz. Bu ha, nevaram.
Tamam. Bu damat mı? Ha tamam. Bu da torun mu?
Ha?
Torun mu bu?
Ha, ha.
Tamam. Küçük bala.
Ha? Ha, o'g'li.
Ha tamam. Oğlun ve kızın.
Aha.
Tamam.
Yo'q, nevara.
Tamam damat.
Buni balasi jujug'i, buni jujug'i.
Tamam.
Ha.
O senin kızın ve damadın.
Ha, ha.
Bak anlaşıyoruz değil mi? Anlaşıyoruz. Bir şekilde anlaşıyoruz.
Mana uchta balasi bor, mana.
Ha tamam okey.
Ha.
Burası neresi? Taşkent mi?
Ha?
Burası neresi?
Toshkent.
Taşkent.
Magic City.
Ha, ha tamam ben gittim oraya.
Aha.
Çok yaşlı orası.
Aha.
Sen Türkiye'ye gelmeyecek misin teyze?
Yo'q, bormaganman.
Hı? Gezmeye gel Türkiye'ye.
Endi boraman, pullar balam bilan ha.
Pul lazım değil mi? <laughs> Zorlanmaz zorlanmaz hemen anlaşır.
Ha.
Sen hemen söylersin Türklerle böyle.
Ha, pulni pul. Man bir o'zim bormayman-da, hammani olib boraman. Hammamiz birga boramiz.
Türk, Özbek okşoş ya.
O'xshaydi, o'xshaydi.
Aynı okşoş.
Turkiya kinolari, filmlari.
Aha. Siz çok bakıyorsunuz değil mi Türk filmleri?
Ha, yaxshi ko'raman shuni, вообще, обожаю.
<laughs>
Erkaklari, qizlari chiroyli, chiroyli.
Aha, beğeniyorsun ha?
Go'zal, go'zal.
Türk kızlarını beğeniyorsun ha?
Ha, вообще.
Ya teyzemiz çok komik ya.
Alo.
Zaman nasıl geçtiğini anlamıyoruz ha.
Va alaykum assalom.
Değil mi?
Elforjon, yaxshimisiz?
Özbekistan'daki ucuz seyahat bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şöyle hep kabinler oluyor şu şekilde. Şu şekilde. Yani her kabinde altı kişi falan oluyor. Ama gerçekten benim daha çok hoşuma gitti böyle ucuz seyahat etmek. Çünkü insanlarla bir arada oluyorsunuz ve her türlü kişiyle karşılaşabiliyorsunuz. Onlarla güzel sohbetleriniz oluyor. Tabii ki sohbeti de seviyorsanız sizin için birebir olur. Yani bizim çok hoşumuza gitti. Bizim kompartmanda Özbek teyze var, İtalyan amca var, İspanyol çift var ve biz varız. Saatin nasıl, zamanın nasıl geçtiğini biz anlayamadık. Vardık olduk bile. Bence ucuz seyahat etmesi daha güzel.
Bu bölümü izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Ciao.